Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Katledici Pro arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 10.000 kupa oldum arkadaşlar. Bu mega kutuyu açacağım. Sonra Onur, yani benim hesabım ama Onur BS yaptım hesapta. Birkaç kasa var, onu açacağız arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bastım. İnşallah 6 yazar. 5 yazdı. Pu. 5 yazdı arkadaşlar. Şimdi o hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın bu kadar kasa var. Görev yaptım arkadaşlar. Bu kadar. Onur'la beraber yaptık. Açalım hemen. Şöyle ilk şunu alalım. Sonra taşımızı alalım. Sonra birinci savaş kutusu da bir şey yok. Bir şey yok. Başka savaş kutusu yok. Büyük kutu 1. 48. Bir şey yok. İkinci büyük kutu bas. Yine bir şey yok. 3. Yükselme, azalt azalt.
85 oha.
Şimdi megayı açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurun ve bu megadan aksesuar mı, karakter mi ya da hiçbir şey çıkmadığını yorumlara yazın. Bekliyoruz. Tamam arkadaşlar, videoyu durdurmuşsunuzdur siz. Şimdi basıyorum, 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 bas.
6 yazdı.
Arkadaşlar aksesuar diyenler, karakter diyenler kazandı. Hiçbir şey çıkmadı diyenler kaybetti. Şimdi basacağım. Onur sen ne diyorsun?
Bekle, ben buradan profilden bakayım ne çıktığını söyleyeyim. Yok, çıkmamış. Aksesuar.
Arkadaşlar aksesuar çıkmış.
Oo. Sahte kürk çıkmış.
Arkadaşlar bir tane sahte kürk çıktı.
Aksesuar diyenler kazandı.
Evet arkadaşlar, aksesuar diyenler kazandı. Arkadaşlar bu hesap da normalde benim. Bunda Mortis'e vereceğim.
Ver istediğini.
Mortis Max'mış. Bibi'ye ver.
Mr. Bat says hi. Mr. Bat says
Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.